Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünden yeni kareler ve oyuncularından yepyeni kamera arkası görüntüler getirmeye devam ediyorum. Dizinin oyuncuları Alper Çankaya ve Sahra Şaş'tan muhteşem paylaşımlar geldi. Diziye birkaç saat kala oyuncularımızın yepyeni ardı ardına paylaşımları, setten yeni yeni görüntüleri gelmeye devam ediyor. İşte oyuncularımızın bu tarz muhteşem paylaşımlarını sizler için kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Yepyeni karelerini de videoma ekledim ve Uzak Şehir dizisinden muhteşem kareleri paylaşmaya devam ediyorum. Kanal D'nin sevilen dizilerinden olan Uzak Şehir dizisi yeni bölümüyle heyecanla bekleniyor. Bu akşamki bölümüne bir saat kala oyuncularımızdan yepyeni set paylaşımları ardı ardına gelmeye devam ediyor. İşte ben de sizler için bu paylaşımları, oyuncularımızın yepyeni görüntülerini ve set paylaşımlarını anında kanalımda bulundurmaktayım. Eğer sizler de bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.